Herkese merhaba. Bugünkü videoda yakın zamanda gerçekleşecek olan önemli bir kavuşumdan bahsetmek istiyorum. Ee, İkizler Burcu'nda Jüpiter ve Mars kavuşmaya hazırlanıyorlar. Aslında dün itibariyle, yani bugün dokuz Ağustos, sekiz Ağustos'ta üç derecelik angajman aralığına girmiş bulundular. Ee, on üç on dört Ağustos gibi e, İkizler Burcu'nun on altıncı derecesinde tam kavuşum halinde olacaklar. yirmi Ağustos falan gibi de bu sefer üç derecelik e, angajman aralığı açılacak. Mars Jüpiter'den uzaklaşacak. Yani iki hafta kadar etkilerini hissedebileceğimiz, öyle her dakika e, olan bir e, kavuşum değil. Uzun aralıklarla oluyor. Yaklaşık iki sene önce kavuşmuşlar. İki gezegen daha önce. Tabii hangi tüm burç evinizde gerçekleşiyorsa e, o evinizin kapsadığı konularda hayatınızda önemli etkilerini hissedebilirsiniz. Özellikle köşe evlerinizde ise tabii ki e, ve yükselen, alçalan M C I C e, noktalarınıza yakın bir yerlerdeyse, bu noktalarınız on altı derece e, civarındaysa daha kuvvetli alabilirsiniz. Ama her zaman söylediğim gibi tabii e, bu kavuşumun natal gezegenlerinize de yaptığı açı önemli. Bu da biraz analizi değiştirir. Peki genel olarak bu kavuşumdan nasıl bir anlam çıkarabiliriz? Tadam! <laughs> E, abonelerimden Burcu Hanım'dı galiba en çok sevdiği bölümüm bu olduğunu söylemiş. Şimdi oraya geldik. Bir defa yani Jüpiter, bunu tabii genel olarak diğer faktörlerden bağımsız e, olarak önce bir açıklayayım. E, ikisi bir araya geldiği zaman e, yani bir inisiyatif enerjisi ortaya çıkar. Bir, bir güç ortaya çıkar. E, cesur olma durumu ortaya çıkar. Çünkü askerle komutanın bir araya gelmesi gibidir. Özellikle fiziksel aktivite e, gerektiren işler için faydalıdır. Tabi bu ikizlerde olduğu için biraz daha mental aktiviteyi kuvvetlendiren bir durum ama genelde böyle bir e, fiziksel kuvvet verir ya da özgüveni e, çok arttırır. Onun için yani başarılı olmak için bir konuda iyi bir zamandır. E, adım atmak için. Yani herhangi bir konuda hayatınızda, kariyerde de olabilir, ilişkiler konusunda olabilir. Ama fiziksel e, bir aktivite istiyorsa daha da başarı potansiyeli yüksek olur. Ama e, yani Mars güçtür, Jüpiter onu arttıran bir şeydir. Fazla özgüven veya bir yaratması muhtemel coşku durumundan dolayı fazlasıyla risk alma e, eğilimi içinde de olabiliriz. Yani bu dönemde insanlar e, çok fazla parti yapmak, böyle kumar oynamak, riskli işler yapmak eğiliminde de olabilirler. Şimdi İkizler Burcu'nda olduğunu düşünürsek, biraz daha yorumumuzun yelpazesini genişletirsek, Şimdi abartılı demiştik, özgüven demiştik. Böyle abartılı, gereksiz veya işe yaradığı tartışılır bazı düşünceler, tavsiyeler, fikirler, yargılar oluşturabiliriz bu dönemde. Yani fikirlerimizi biraz daha yüksek sesle e, ifade etme eğilimi içinde olabiliriz. O askerle komutan böyle emir verir gibi bir tarz ortaya çıkabilir. Ya da böyle ağzı olan konuşuyor derler ya, öyle bir <laughs> dönemde olabilir. Ee, şimdi Merkür'ün evinde kavuşuyorlar. İki tane e, güçlü gezegen. İlk etapta böyle bir sonuç bekleyebiliriz. Şimdi Mars etkisiyle iletişim şeklimiz sertleşebilir. Yani keskin hale gelebilir. Mars her zaman keser. Ee, onun için biraz fazlasıyla sert, saldırgan, tartışmaya yönelik veya abartılı bir konuşma tarzı oluşturabiliriz. Siz de böyle bir tavır alabilirsiniz ya da hayatınızda ilişki içinde olduğunuz bir kişi size karşı böyle bir tavır da alabilir. Aslında benim de Mars'ım ikizlerde. Yani kendi anlatmak istediğim enerjiyi ben hayatım boyunca çok fazla hissettiğim için aslında çok iyi algılayabiliyorum ama onu ne kadar iyi ifade edebiliyorum bilmiyorum. Ama yani biraz abartılı konuşmak veya konuşurken damarınıza basıldığı zaman çok sert olmak, dilinizle birisini dövmek gibi bir etki verebilir Mars ikizlerde özellikle. Jüpiter'de bunu arttıran bir durum. Tabii bu kadar olumsuz olmak zorunda değil. Fikirlerimizi daha heyecanlı, hızlı, rasyonel ve direkt bir şekilde ifade etmemize de sebep olabilir bu kavuşum. Ama işin içinde işte Mars olduğundan biraz dikkat etmek lazım. Zaten Mars agresif bir gezegen. Jüpiter de bu agresyonu besleyebileceğini düşünürsek eğer, yani böyle bir heyecanlı iletişim tarzı, fikirlerimizi fazla heyecanla savunma veya özgüvenle savunma veya ne bileyim kendi fikirlerimizi diğer insanlarınkinden daha üstün görme veya başka insanların fikirlerini biraz küçümseme gibi bir eğilime girebiliriz. Yani ukala bir tavır verebilir Mars-Jüpiter kavuşumu İkizler Burcu'nda. Ya da fazlasıyla akılcı davranıp her şeyi bir rasyonalize etme eğilimi ve bunu keskin Mars olduğu için bir şekilde ifade etme eğilimine getirebilir. Onun için de çok fazla konuşabiliriz mesela veya e, fikirlerimizi çok fazla paylaşma eğilimi içinde oluruz. Çünkü o kadar çok kendi fikirlerimize dolu oluruz ki yani böyle <laughs> balkonda e, kahvesini eline alıp e, cep telefonuyla sürekli başka bir kadınla <laughs> konuşan kadınlar aklıma geliyor. Yani böyle görüyorum etrafta bazen de. Bu aralar çok artabilir. İşte o öyle yapmış da bu böyle yapmış da olur mu ama canım işte falan, yapılır mı bu falan diye böyle bir buçuk saat <laughs> konuşan kadınlar olabilir bu aralar. Bir de sizin böyle iyiliğinizi isteyen birisi varsa, size tavsiyelerde bulunmak istiyorsa onu çok dinlememe, umursamama tavrında da olabilirsiniz. İşte babanız olabilir, arkadaşınız olabilir, sizi seven biri olabilir. Yani bana ne, benim hayatım bu, kimse karışmasın falan gibi bir tavır da getirebilir. <clears throat> Biraz daha yine iyi tarafından bakacak olursak, Birçok şey, yeni şey öğrenebiliriz bu dönemde. Mental gücümüz çok artar. Ee, yani daha önce anlam veremediğimiz bir şeyi mesela anlamlandırabilirsiniz. Yeni perspektifler geliştirebilirsiniz. Fikirlerinizi harekete geçirebilirsiniz. Jüpiter Mars ikizlerde büyük fikirler demektir yani. Büyük düşünmek, cesur fikirler. Ee, bu tip şeylere adım atmak için de iyi bir zaman olabilir. Bir de şöyle bir önemli durum var. Kavuşumun olduğu burcun ev sahibi Merkür geri gidiyor biliyorsunuz. Ee, yani o mental enerjimizi bir şeyleri analiz etmek, revize etmek, edit etmek, daha önce de söylemiştim, kritik etmek için de kullanabiliriz. Bir projeyi mesela yeniden canlandırmak e, için stratejiler geliştirebiliriz mesela. Ee, yani bu süreçte zaten böyle bir faaliyet içindeyseniz e, bir anda o çabalarınız hız kazanabilir. E, bu da olumlu, olumlu bir etki tabii ki. Ama işte bir ikilem çıkıyor burada. Yani bir tarafta çok kuvvetli bir harekete geçmeye yönelik, başarıya yönelik bir enerji var. Ama onu yapmanız için gereken Merkür geri gidiyor. Yani her ne konuda harekete geçecekseniz biraz daha tedbirli olmakta fayda var. Bu arada Satürn de bu kavuşuma bir kare yapıyor Balık burcundan. Onu biraz sonra e, katacağım analize. Yani bu konularda net bir şey söylemek için hep her zaman dediğim gibi yani doğum haritanıza bakmak lazım. Olayın bütünü önemli. Bu dönemde bazı problemlerle karşılaşsak bile e, yaratıcı çözümler bulma olasılığımız çok yüksek. Mars problem yaratabilir dediğim gibi ama Jüpiter her zaman bunlara çözüm bulabilir. En olumlu e, etkilerinden biri de zafer temasıdır yani. Jüpiter ile Mars ne zaman bir araya gelse zafer anlamı ortaya çıkar. Özellikle savaşlarda zaferdir aslında da. E, yani hız ve büyümeyle gelen gelişim, başarı, e, zafer getirebilir hayatımızda. Hangi evinizde bulunuyorsa tabii ki. E, ve ani bir şekilde olabilir bu Mars etkisiyle. Tabii bütün bu diğer faktörlerden bağımsız dediğim gibi yaptığımız bir genel analiz. E, ama Ağustos ayı astrolojisi e, videomda bahsettiğim gibi tek kare var. E, bu kavuşum olduğu zaman gökyüzünde değişken burçlar arasında. Yani özellikle Balık burcundaki Satürn bu kavuşuma bir e, kare yapıyor. E, bu da tabii analizi biraz değiştiriyor e, haliyle. Yani bir tarafta böyle kuvvetli harekete yönelik, genişlemeye yönelik, aktif, sıcak bir enerji. Diğer tarafta balıkta sınırlayan, geciktiren, zorlaştıran, daraltan, duygusal ve ruhsal olgunluk talep eden soğuk bir enerji var. Yani çok da güdüsel böyle kafamıza göre harekete geçemeyeceğimizi gösteren bir durum olabilir bu. Cesur olabiliriz ama sorumlu davranmak zorunda da hissedebiliriz Satürn etkisinden dolayı. Bu da yine analizimizi etkileyen bir durum tabii ki. Ee, şimdi mesela yükselen burçlarınıza göre video yapmamı istiyorsunuz ee, çoğu zaman. Ama gördüğünüz gibi zaten yani e, Bir kavuşum var. Onu analiz etmemiz gerekiyor. Jüpiter-Mars kavuşumu. Ama bir de ona etki eden dış faktörler var. Satürn karesi gibi yani. Zaten yeteri kadar karmaşık bir durum bu. Bir de bunu yükselen burçlarınıza göre e, analiz etmeye çalışırsak işin içinden çıkılmaz bir durum haline geliyor açıkçası yani. Aslında zor olduğundan da dolayı değil de çok anlamlı bir şey olmuyor. Çünkü herkesin doğum haritası birbirinden farklı yani. Astroloji öyle hesap kitap işi değil çok fazla. Böyle deterministik bir bilim değil yani. Yoksa işte o Human Design falan diye programlar var. Oraya yükleyin bilgilerinizi, size çıkarsın. Yani o suni zekanın e, belki de el atamayacağı tek dal astroloji olabilir. Yani o kadar mekanik bir bilim değil yani. E, onun için e, yani diğer kanallarda bunu söylemek pek istemiyorum tabii ki ama gördüğünüz burç yorumları aslında hiçbir anlamı yok yani. Yani her ikizler burcu, her balık burcu aynı etkileri almaz veya herhangi başka bir burç yani. Ama bunları maalesef duymak insanların hoşuna gidiyor. Bu yorumları yani. İşte boğalar hazır olun, bu ay paraya doyacaksınız. İşte ikizler aşk kapıları açıldı <laughs> geliyor falan gibi. E, bence boş yorumlar maalesef. Tabii hayal kırıklığı da yaratmak istemiyorum kimsenin üzerinde ama böyle bir durum var maalesef. Yani bir, bir sağlık sorununuz olduğu zaman e, doktora gitmek yerine veya ne bileyim yani bu, bu işle ilgili uzman birisine danışmak yerine internet üzerinden bilgi ararsanız onun gibi bir e, durum aslında yani. Mesela mideniz ağrıyordur. İşte ne bileyim <laughs> acı yemeyin, işte asitli yemeyin falan derler ama mide ağrısının bin tane sebebi olabilir yani. Bunun için bir uzmana danışmanız gerekebilir. Veya depresyondasınızdır. Psikiyatriste gitmezsiniz, işte açık havaya çıkın, sosyalleşin falan böyle boş yorumlar gibi bir durum yani burç yorumları da. Ee, onun için yani e, kendinizle ilgili özel durumları merak ediyorsanız maalesef danışmanlık almanız gerekiyor. Ama <laughs> bütün bu olumsuz yaklaşıma rağmen söz verdiğim üzere e, Mars-Jüpiter kavuşumunun, İkizler Burcu'ndaki kavuşumunun yükselen burçlarınıza göre Satürn etkisini de işin içine katarak e, yükselen burçlarınıza göre e, yorumunu yapacağım. Ama bu videonun sonunda biraz fazla uzun olacak. Onu yarına bırakayım dedim. Yani yarın e, İkizler Burcu'ndaki Jüpiter Mars kavuşumunun yükselen burçlarınıza göre nasıl etkiler verebileceğine yönelik bir video yapacağım. Şimdilik bu kadar. Görüşmek üzere.